Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız, güzeller güzeli çiftimiz Beril Pozam ve Ersin Arıcı'dan yepyeni görüntüler, muhteşem haberler getirmeye devam ediyorum. Sizlere de ilettiğimiz gibi çiftimizin 19 Ağustos'ta evlendiği haberleri geldi. Evlenecek olan çiftimize mutluluklar dileyerek sabırsızlıkla düğünü bekliyoruz. Çiftimiz düğünü öncesi bir arada görüntülendi. Bir restoranda birlikte oturarak görüntülenen çiftimizden yeni muhteşem kareleri sizler için takdim ediyorum. Çiftimiz düğün öncesi birlikte görüntülendiği muhteşem karelerle sizlerin karşısında olmaya devam ediyor. Çiftimizin 19 Ağustos'ta düğün töreni var. Sizler de Beril Pozam ve Ersin Arıcı'dan yepyeni haber ve bilgiler, muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone